Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzda Kafa Topu iki oynayacağız. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın lütfen. Çünkü siz videoma like attıkça ben bu videolardan daha çok çekmek hevesine kapılıyorum. Ee, karakterimizi değiştirelim. <coughs> E bir de yorumlarda Kafa Topu iki mi çekeyim, P U B G mi çekeyim? Onu söyleseniz daha iyi olur. Bazen arada da korku videoları çekerim. Evet, başladık. İnşallah bu önceki video gibi olmaz.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Ve karşılaşma başladı. Kafasıyla vurdu. İlk gol geldi. Golü üstten arıyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Şansını üst taraftan deniyor. İki tarafta sahada kazan. O nasıl bir şut? Havadan vurdu. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Golleri geldi. İyi vurdu.
Evet, goller yağıyor.
Bu gole şapka çıkar.
Yes, kendi kalesine attı. <laughs>
Havadan vuruş. Ve gol! Çok zevkli bir maç oluyor. Direkleri dövüyor.
Evet arkadaşlar.
Rakibi sahasına bekliyor. Kaleye bak.
Hayır, yanlış oldu.
üç üç.
Olmadı ya. Hayır.
Topu kendi direğine çarptırıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Hadi. Aa, son.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Hadi bismillah.
Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek.
Gol.
Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak?
Gol. Evet arkadaşlar, golü sapladık.
Beraberlik golü her an gelebilir. Kapanmayacak bir fark yok.
Hadi bir tane daha gol.
Maç daha bitmedi. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Zınk.
Kendi ceza alanına yakın oynuyor.
Gol.
Mükemmel bir kafa golü.
Evet arkadaşlar, like atın, like atın ki gollerimiz çoğalsın.
Yukarıdan gol peşinde. Maç şimdi beş dört.
Hayır.
Güzel şut.
Evet arkadaşlar.
Bu top çarp.
Of.
Maç beş beş.
Birden bastı.
Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor.
Lan bu ne?
Çok kritik saniyelere girdik. Topu kafasında sektiriyor. Sürekli doksanı görüyor. Maçta son anlar.
Ama ne, interneti yok çocuğun. <coughs> Bu ne ya?
Maç kaldığı yerden devam ediyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Hadi be.
seksen saniye sona erdi.
Berabere bitti. İlk maçımız berabere bitti.
Gelişemedi ve iki oyuncu da bir puan aldı.
Arkadaşlar reklamı geçip geliyor. Evet arkadaşlar, reklamı geçti. Bu şey sandık niye paralı ya? Bunu çözeniniz varsa biriniz bana söyle, öğretebilir mi ya? O kadar elmas biriktiriyoruz, kayboluyor hepsi. Rakip gelmiyor ya. Ana internet yok. Aha. İnternet gitti. İnterneti bir çözeyim. Arkadaşlar interneti çözüp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geri geldik. İnterneti halledip geldim.
Kazandı. Havadan golü var. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Klon kaleci basıldı. Topu sektirerek adeta süper bir gol.
Hayır.
Havadan vurdu. İşte bu kadar.
Yes.
Ceza sahasına doğru.
Beraberliği sağladık ya. O bize yeter.
Top direği yaladı. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Kafayla şut çıkardı. Havadan vuruş.
Hadi ya, kaleni de bekleme.
Taraftarlar evde kalıp bizi izlese daha çok eğlenebilir.
Yes, gol.
Gol! Yerden gol arıyor. Süper kurtarış. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Maçı yarıladık.
Arkadaşlar saati bir bakacaktım da.
Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Kapanmayacak bir fark yok. Gol, gol, top filelerde.
Saat yirmi bir on iki, tamam.
Havadan vurdu.
Yukarıdan gol peşinde. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Hayır.
Maç üç iki. Rakibinin altından gol peşinde. İşte gol. İşte gol. Havadan vurdu. Top ağlarda. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor.
Hadi be. Bu ne internet sorunudur arkadaş ya.
Üstten gol peşinde.
Of gol.
Gol, gol, gol. İyi vurursa gol olur.
Mükemmel bir gol.
Süper bir gol. Alttan gol amaçlıyor. Yok böyle bir gol.
Aa, ya ben zıplamaya basmadım kardeş.
Çok kritik saniyeler başladı. Gol mü? Hayır, hayır direkten.
Kardeşim ben zıplamaya basmadım, basmadım.
Maçta son anda
Hayır. Hayır.
bu kadar kolay değildi.
Oh yes baby.
Maç sona erdi. Çok ortada bir maçtı ve maçın
Evet arkadaşlar, bu maçı kazandık. İnşallah diğer maçlarımız da böyle olur. Ben reklamı geçip geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklamı geçtim geldim. Yeni maça başlayalım. Haydi bismillah. Bu maçımız da inşallah güzel başlar.
her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve karşılaşma başladı. İki oyuncunun da zamanlaması harika. İyi kurtardı.
Hadi be.
Golü üstten arıyor.
Gol arkadaşlar, gol attık.
Havalandırdı. Havadan vurdu.
Gol. Hadi.
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Gol yine arkadaşlar. Hadi like'ları çökertin.
Oradan golü var.
Beğeni bastırın. Hayır.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Beğeni butonunu çökertin arkadaşlar.
Kafasıyla vurdu. Sürekli doksanı görüyor. Maç şimdi iki iki.
Siz beğeni attıkça gol atacağız.
Üstten gol peşinde. Mükemmel bir gol.
Ah, beğeni atın hadi hadi.
Maç basket maçına döndü.
Arkadaşlar beğeni atın ki bu maçı kazanalım.
Arda arda goller. Yukarıdan gol peşinde. Süper bir gol.
Hayır.
Sürekli doksanı görüyor. kırk beş saniyeyi doldurduk. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor.
Uf, gol.
Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Güzel bir kafa vuruşu. Beraberlik golü her an gelebilir. Kendi kalesini yokluyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Gol arkadaşlar.
Gol, gol!
Hadi like butonunu çekersin.
Ayağının içiyle vurdu. Direkt.
Like diyorum ya hep.
Uyarı geliyor.
Beğeni butonu. Hayır, ters köşe.
Heyecan fileleri havalandırdı. Alta doğru vurdu.
Yanlış. Hayır.
Ceza sahasına doğru.
Hayır. Gol yemememiz lazım arkadaşlar.
Son saniyeler.
Berabere olmaması lazım. Yes.
Ve son düdük.
Arkadaşlar sizin sayenizde kazandık.
Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Evet. Hadi devam. Niye bunda takılı? Ya bu internet sorunu da var. Oh. İkide bir, ikide bir. Ha, çekmeye başladı internet. Arkadaşlar şu interneti tekrar çözüp. Evet arkadaşlar, interneti çözdüm. Oynayalım bakalım. Hadi bari ikideki gibi olmasın ya. Evet arkadaşlar, internet sorununu tekrar çözüp geldim.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Direğe çarptı. Yukarıdan gol peşinde.
Evet, ilk golümüzü attık.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Hadi hadi.
Kafa vuruşu geldi. Adeta süper bir gol.
Gol, ikinci gol. Arkadaşlar beğeni butonunu çekersin arkadaşlar.
Şansını üst taraftan deniyor. Golü engelledi.
Siz beğeni attıkça goller devam ediyor.
İşte gol. İşte gol. Oradan golü var. Güzel çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Havadan vurdu. Kalesinde devleşti.
Kendi sahasında savunmayla süre yok böyle bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Arkadaşlar bunlar oynamayı bilmiyor ya.
Topu kendi direğine çarptırıyor. kırk beş saniyeyi doldurduk. Fark gittikçe açılıyor. Bu nasıl bir
Hey, kendi kalesine attı yine.
havadan vuruş? Güzel bir maç izliyoruz. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Hadi onu sıfırda bırakalım arkadaşlar.
Uyarı geliyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Siz abone oldukça Aga Bey, siz abone oldukça bunun gol yeme sayısı artacak.
Çivi gibi çaktı. Güzel şut. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Karşı rakibin.
Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak?
Arkadaşlar bu ne ya? Her zaman mı bu olmak zorunda?
Ceza sahasına doğru direkleri dövüyor.
Son anda kurtardım. Oh, çok hızlandı lan bu.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Siper ediyor adeta.
Evet, gol. Altıncı golümüz.
Havadan vuruş. İyi kurtardı.
Arkadaşlar altıncı gol.
Üzere. İyi vurursa gol olur.
Gol bitti.
Hakem
Arkadaşlar maç bitti. Bir tane daha çekelim hadi. Hadi bu sefer de yeneriz. Arkadaşlar reklamı geçip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar internete ayarlayıp geldim. Haydi takılı kalma. Ya bu yine takılı kalacak. Ha, kalmadı yine.
ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Hayır, bu bizi yenecek gibi arkadaşlar.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top dağlara taşlara gitti. Çok fazla savunmada kalıyor. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. O kadar kolay değil dedi. Yerden sert vuruş. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Yukarıdan gol peşinde. İyi bir vuruş gelmedi. Tam defans. İleriye adım. Hakem kale önünde durana sarı kart gösterdi. Gol gol. Buz gibi bir gol. Süper kurtarış. Alta doğru vurdu. Durum iki sıfır. Havadan vuruş.
Hayır.
Maçı yarıladık. Bir defa da gol.
Yenilmeyelim.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Bu maç sürekli direği dövüyor. Mükemmel bir kafa golü.
Oho. Bu ne ya?
Mutluluk yağıyor. Oradan golü var. Güzel bir kafa vuruşu. Direkt. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Golü üstten arıyor. Kalesinde devleşti. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Şanssız direkten sekiyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Vücudunu siper ediyor adeta. Maçta son on saniye. İşte gol. İşte gol.
Arkadaşlar çıkmak zorunda kaldım. Çünkü bu güzel oynayamadı. Çünkü adam çok iyi oynadı ya. Biraz da hiç oynamadığımız karakterlerle oynayalım bari.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı.
Arkadaşlar beğeni butonunu çökertin ki ben bunlara böyle goller atabileyim.
Kafa topu ikide zor ilk gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Ceza sahasına doğru topu havada tuttu. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Havadan vurdu. O nasıl bir şut? İyi vurursa gol olur. Kafasıyla vurdu. Ceza sahasına doğru. Yok böyle bir gol. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Direkt. Meşin yuvarlağı kendi kalesi.
Evet arkadaşlar, beğeni butonunu çökertin.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Kaleye baktı ve örümcek ağlarını temizledi.
Abone de olun ki gol yemeyelim. <coughs>
Golü engelledi.
Abone olursanız gol yemeyiz. Like atarsanız gol atarız.
Üstten gol peşinde. Maçı yarıladık. Fark gittikçe aç. Kale önünde durmanın cezası geldi. Çift gol. Aman Allah'ım, bu gol ikilik. Her şey henüz bitmedi. Ceza sahası kalan süre oynanmaya devam ediyor. Kafayla topu uzak. Maç beş dört. Goller arka arkaya geldi. Fark kapanacak gibi görünüyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Şansını üst taraftan deniyor. Daha iyi vuruşlar gelmez. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Sürekli doksanı görüyor. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Bu anlarda bir gol. Tribünler aman Allah'ım gol Gol. İyi vurursa gol olur. Maçta son anlar. Sahaya sadece hakem
Gol arkadaşlar. Siz like atıp beğeni atıp abone olduğunuz için kazandım. Arkadaşlar reklamı geçip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geri geldik. Arkadaşlar bu P U B G'den hariç videoları e, yirmi dakikadan fazla yapmamayı düşünüyorum.
zıplamasını kritik bir maç başlıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Ve işte ilk gol. Yukarıdan gol peşinde. Şanssız direkten sekiyor.
Arkadaşlar bu ne?
Ayağının içiyle vurdu. Harika kurtardı. İyi vurursa gol olur. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Sürekli doksanı görüyor. Kafa vuruşu geldi. Havadan vurdu. Allah'ım gol! Yerden gol peşinde. Ayağının içiyle vurdu. Top, top direkten döndü. Şansını üst taraftan deniyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Maçı yarıladı. İnanılmaz bir gol.
Evet, beraberlik golünü attık.
Nefis. Havadan vuruş. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor.
Arkadaşlar abone olun ki gol yemeyelim.
Kafasıyla vurdu. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Like da atın ki
Meşin yuvarlak direğe. Skor üç iki.
gol atalım.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Golü üstten arıyor.
Of, hadi.
Gol!
Like butonunu çökertin arkadaşlar.
Şansını üst taraftan deniyor. İyi bir vuruş gelmedi.
Beğeni butonunu çökertin.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Uyarı geliyor.
Hayır.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirci. Top ağlarda ve gol!
Evet.
Beraberliği süper güçlerle bozacak.
Arkadaşlar. Gol, gol ve gol.
Kafayla şut çıkardı.
Hayır.
Mükemmel bir son saniye golü.
Olmadı.
Maç bitmek üzere. Gol geldi. Gol geldi.
Evet, son. Hadi beraberlik golünü attık.
Vurdu. Ve
Arkadaşlar bu da berabere bitti bu maçta.
maç berabere sonuçlandı ve iki oyuncu da üç puan.
Arkadaşlar son bir maç daha oynayalım sizin için. Reklama geçip geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu toplar çıktı. Top sepetiymiş. Ödülleri alalım. Son maçımız arkadaşlar. Bu maçı da bitirip videoyu da bitireceğiz arkadaşlar. Haydi bismillah. Son maçımızı yenelim arkadaşlar. Ne olur.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Üstten gol peşinde. Maç golle başladı.
Of.
Bunu da kurtardı. Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vurdu. Top kalenin oldukça üstüne düştü. İyi vurursa gol olur. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Durum iki sıfır.
Hayır.
Oyuncu donduruldu. İşte gol. İşte gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yok böyle bir gol. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
Yakaladım seni.
Arkadaşlar kusura bakmayın, acil bir işim çıkmıştı. Oyuna geri döndüm. Ee, devam. Enerji içecek olan. Son bir el atalım, o yeter. Çünkü bu bu hafta okul var ondan. Okul açık olmasaydı vallahi atacaktım bir sürü video. Hele hele P U B G. Hadi rakibi bu. Arkadaşlar bu internet sorunu da çok zorlaştırıyor işi ya. Hadi. Arkadaşlar şu interneti halledip geliyorum. Evet arkadaşlar şu interneti halledip geldim. Bir şunu başlatayım.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor.
Evet arkadaşlar, bu son maçımız.
Ve zorlu mücadele başladı. Sürekli doksanı görüyor. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Top ağlarda ve gol.
Gol.
Yukarıdan gol peşinde. Yerden bir şut. Kale önünde savunma yapıyor. İyi vurdu.
Arkadaşlar.
Geldi.
Evet, gol.
Güzel şut.
Hadi.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Oradan golü var. Maçı yarıladık. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Gol! Süper güçlerini sona saklayarak farklı gol, gol, gol. Maç tekrar başladı.
Arkadaşlar bu nasıl oldu? Top içimden geçmedi mi?
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Direkt geçit vermiyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçın son gol geldi.
Evet arkadaşlar, beşinci golümüz.
Havadan vurdu. Mükemmel bir gol.
Arkadaşlar bu nasıl gol oluyor?
Süre oynanmaya devam ediyor. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Üstten gol peşinde.
Hayır arkadaşlar.
Ayağlarında oynamayıp maç devam ediyor. Yerden yuvarladı. Güzel şut. Çok kritik saniyeler başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Maçta son beş saniye.
Evet arkadaşlar.
Top neredeyse tribünlere gitti. Maç sona erdi.
Evet.
Süre bitti.
Arkadaşlar şimdi reklam çıkacak.
Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Onu geçeyim. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar. Reklama geçip geldim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videomu beğenmeyi, like, e, abone olmayı unutmayın. Ve bu video yani güzel mi olmuş, olma, kötü mü olmuş, daha iyi önerileriniz varsa bana onları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. <clears throat> Ve P U B G mi daha çok çekeyim yoksa Kafa Topu iki mi? Arada bir korku oyunları da gelecek. Ee, onları da yorumlarda söylemeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.